Sevgili dostlar merhabalar. LGS Muhtemel Fen Bilimleri kitabımızla ilgili birkaç konudan bahsetmek istiyorum. 264 sayfa ve 373 sorudan oluşan bir kitabımız. Kitapta LGS'de çıkmış soruları göz önünde bulundurarak benzer sorular hazırlamaya çalıştık. Hazırladığımız sorularda bir LGS sorusunu alıp onun imitasyonu benzerini yazdık. Onunla ilgili çıkabileceğini düşündüğümüz farklı soru tiplerine yer verdik. Özellikle her sorudan sonra LGS örnek sorusundan veya LGS sorusundan sonra fazla fazla soru yazmaya çalıştık. Sorular birebir LGS sorularıyla uyumlu. Çok fazla uzatmadan, kazanım dışına kesinlikle çıkmadan ve kazanım sorusu sormadan özellikle örnek soruların veya LGS sorularının benzerlerini yapmaya çalıştık. Öğrencilerin özellikle çok fazla hata yaptığını düşündüğümüz sorulara yer vermeye çalıştık kitabımızda. Çıkan soru sayılarıyla orantılı olacak şekilde soruları hazırlamaya çalıştık. Özellikle öğretmenlerimize şunu vurgulayabiliriz. LGS sorularını analiz ettiğimizi, LGS örnek sorularını analiz ettiğimizi, LGS'de sorulan soruların sayılarıyla orantılı olacak şekilde soruları hazırlamaya çalıştığımızı, çok detaya girmemeye çalıştığımızı, kazanım soruları sormadığımızı ve özellikle belirli ünitelerde bilimsel makalelerden de faydalandığımızı belirtebiliriz. Öğrencilerin mutlaka sınavdan önce çözmesi gereken kitaplardan biri olduğunu da belirtebiliriz. Özellikle fizik ve kimya ile ilgili ünitelerde deneysel ağırlıklı sorulara yer verdiğimizi, biyoloji ağırlıklı ünitelerde ise makalelerden faydalandığımızı ve yine LGS soru tarzı ile ilgili benzerliklerin olduğunu vurgulayabiliriz.